Ha şöyle ya, dal babaya üç yıldız al şuradan bir ya. Vur üç yıldız artık ya. Burayı alır be. O şuna vurun. Şuna vurun. Hadi hadi üçlü artık. Vur baba üç yıldızı şu çocuğa. Yık baba şu çocuğu. üç yıldızı çak artık. Aldın la. Aldın la. Özelliği var daha bunun değil mi? Ne yaptın lan? Oğlum biraz tanklayıp basaydın ya lan. Aldım. Ne olur aldım de. Ne olur. Ne olur aldım de ne olur. Aldı. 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 Orada okçuyu biraz geç bassaydı çok daha iş yapardı. Ya kardeş klan yeni işte. Ben oyunu bilmediğim için yönetemiyorum ki klanı. Ben bilsem var ya burayı öyle bir hizaya getiririm ki. Sen şunu alacaksın, sen bunu alacaksın, sen bunu alacaksın. İyi üç yıldızını aldın.